Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size e, hem Hot Wheels'larımı hem de aldığım su tabancalarını sıralayacağım. İlk önce su tabancalarından başlıyorum. Ben şöyle bir şu çekme su tabancalarından almıştım. Ama böyle süngerleri süngerleri böyle çıkıyor. E, ama sonra ben bunu havuzda bir gün kullandım. Bir gün sonra ne oldu? Kırıldı. Şu şurada bir tane dur bir, e, şurada bir tane şey var. E, böyle böyle çekmesi için bir tane halka var. O çıktı. Onu takalım derken o kırıldı. O yüzden bir de süngerleri vardı böyle yeşille sarı. Ve ondan iki gün sonra ben ne yaptım? Bu kırık artık kullanılma, kullanılmazdı. Ve pamukları kaldım. Pamuklar kaldı. Bunu çöpe atacağım. Ve az önce git ve az önce gittim. Yenisini aldım. Az önce. Az önce gittim ve aynısını farklı rengini aldım sadece. Sadece altı yeşil olacakken altı sarı, üstü sarı olacakken üstü yeşildi. Ve ben babam bana dedi ki yenisini alırsın dedi. Ve bunlarla istediğin rengi yaparsın dedi. Süngerlerini çıkarır takarsın dedi. O zaman hadi bakalım. Barkodu burada. Yırtalım. Ben bunu yetmiş dört liraya aldım. Özden'den. Özden'de yetmiş dört liraydı aldım. Yani çıksın artık. Hı, kopardım tamam. Bakın. Şimdi altına bakın sarı yeri çıkarıyorum. Yırtıldı neyse. Zaten önemsiz o. Kardeşiminkini sade sade isterse veririm. Bakın çıkardım artık altı boş. Böyle gözüküyor. Şey olunca şöyle. Böyle ucu var. Çok ses çıkıyor. Yapmak istemiyorum. Şimdi böyle yeşili takıyoruz. Yani eski olanı. Yenisini aldım ya, çok mutluyum öyle. Aa, girmiyor işte. Ah. Hah, girdi. Bakın arkadaşlar. Artık yem yeşil oldu. Bakın. Şöyle yem yeşil oldu. Evet. Bunlarla sapsarı olacak. Buna düştü. Neyse. Biz şimdi bunu yaptık bakın. Hatta bir su testi yapalım. O yüzden bekleyin, su doldurup geleyim. Getirdim. Bekleyin, kapıyı kapatayım. beş dakika.
Hemen arkadaşlar. Su dolu kabım ama her şeyi kaldırmam gerek. Çünkü hepsi elektronik. Hatta hele bilgisayarımı kaldırdım. Bilgisayarım vardı orada, onu kaldırdım. Şöyle şarj kablosunu atayım. Şunları kaldırayım. Nerede şimdi silah? Silah nerede? Silah yok. Ha. Bakın silahımız burada. Sizi şöyle karşıya aldım. Sizi karşıya aldım. Evet. Su dolu bardağımız. Çekiyorum. Bismillah. Ses çıkmıyor ama gerçekten çekti. Bakın. Bakın. Ama ya gördünüz mü? Ben acilen şuraya peçeteye tablet silmem gerek. Peçeteli tabii. Kop. Hemen silelim. Vallahi her yer sırılsıklam oldu. Görmüşsünüz. Evet.